Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle ekşi mayalı ekmek yapımını paylaşacağım. Evde kendi yaptığınız ekmeğin yerini hiçbir ekmek tutmuyor. Mis gibi ekmek kokusu, özellikle de sağlıklı bir ekşi maya ekmeği. Şimdi yapımına geçelim. E, malzemelerimiz şimdi e, ön mayalama yapmamız gerekiyor ekşi maya olduğu için. Daha önce kendimiz mayalamış olduğumuz ekşi mayamızın yarısını yoğuracağımız olan kabımıza alacağız. Şimdi yarısını alıyoruz. Gördüğünüz gibi harika bir mayalanma oldu. Diğer kalan yarısını da besleyip buzdolabında bir dahaki ekmeğimize kadar bekleteceğiz. Şimdi yarısını kabıma aldım. Üstüne de un ilave edeceğim. Ekşi maya ekmekler için arkadaşlar ön mayalama yapmanız gerekiyor bir gece önceden. Yoksa direkt mayalama şeklinde instant mayalar gibi olmuyor. Çok az da suyumuzu koyduk. İyice karıştırdık. Görüyorsunuz şöyle ekmek hamuru kıvamında bir hamur oluşturduk. Şimdi bir gece de bunu tekrar ön mayalanma hamurumuz olması için beklemeye alıyoruz. Üstünü kapatıp ılık bir ortamda beklemeye alıyoruz. Ekşi maya ekmeğimizi dün akşamdan ön mayalama yapmıştık. Görüyorsunuz harika bir şekilde hamurumuz, ön maya hamurumuz mayalanmış. Şimdi bugün tekrar ununu ilave ederek normal yapacağımız ekmek ne kadarsa unlarını, suyunu, tuzunu, kıvamını ayarlayıp ekmeğimizi yoğurmaya devam ediyoruz. Önce bir bardak ununu ilave ediyorum ve bir tatlı kaşığı tuz. Çok az da ılık su ilave ederek önce kaşığımla sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bir bardak da tam buğday unu katıyorum. İkisi karışık olsun istiyorum. Tam buğday unu ve beyaz un. Bununla da normal yumuşaklıkta bir ekmek hamuru olacak şekilde hamurumu yoğuruyorum. Şimdi kaşığımı alıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumuzun yoğurma işlemi tamamlandı. Şöyle elimizle güzelce toparlayalım.
Yumuşak, ele yapışan bir hamur. Ortalama bir mayalama süresi veremiyorum arkadaşlar. Çünkü ortamın sıcaklığına göre, mayanın hareketine göre değişebilir. Gözlemleyeceksiniz ona göre. Hamur yoğurma işlemimiz bitti. Üstünü de kapatıp mayalanması için bekliyoruz. Ekşi maya ekmeğimizin hamuru ortalama üç saatte gördüğünüz gibi mayalandı. Bu sizin ortamınıza ve mayanıza göre değişebilir. Siz kendi mayanızın ve hamurunuzun mayalanma şeklini gördüğünüzde işleminize başlayabilirsiniz. Şimdi ben hamuruma şekil vereceğim. Zeminime alıyorum. Şimdi biraz üzerine de un serpelim. Çünkü yumuşak bir hamur. Ve hamur kartımızı şöyle toparlayarak şekiller verelim. Şöyle katlaya katlaya toparlayalım. Şimdi ben bir yuvarlak, bir tane dikdörtgen bir ekmek yapacağım. Onun için kaplarıma göre hamurumu birini biraz daha küçük, birini biraz daha iki şekile ayırdım. İkiye böldüm yani. Şimdi elimle hamuruma birini yuvarlak, diğerini dikdörtgen şeklinde şekil vereceğim. Elinizi unlayın. Gördüğünüz gibi şöyle yuvarlak bir şeklimiz oldu. Diğerinde biraz daha küçük. Bunu da şöyle biraz kabıma göre şekil verdim. Şimdi önceden yağlamış olduğum fırçamla biraz hafif ayçiçek yağıyla yağladım. Kaplarımı alacağım. Hamurlarımı. Diğerinde yuvarlak bir kap hazırladım. Bunu da o kabıma alacağım. Ve şimdi bunları tekrar bir iki saat mayalanma durumuna göre tepsi mayasını alıyorum. Ekmek hamurlarımız ortalama iki saatte mayalandı. Gördüğünüz gibi iki katına çıktı neredeyse hamurlarımız ikisi de. Şimdi üzerlerine biraz un sepeleyeceğim. Ve bıçakla şekiller vereceğim. Keskin bir bıçak olsun. Diğerini de şu şekilde yatay vereyim. Önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırında ortalama bir saat pişmeye gönderiyoruz.
Ekşi maya ile yaptığımız ekmeklerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi harika oldular. Çok güzel kızardılar. İçleri ve altları da. Şimdi biraz dinlenmeye alalım. Ekmeklerimiz dinlendi. Kalıplarından çıkardım. Şimdi altlarını da size gösterebilirim. Gördüğünüz gibi harika kızarmışlar. Bu da aynı şekilde. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.